Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dombe bir gitsin. Allah aşkına ya. Ha, tamam. Muzlu oralet deneyeceğiz arkadaşlar. Muzlu. Denemeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüyorum arkadaşlar, hala like atmadınız. Tamam, attınız. Yani inşallah atmışsınızdır. İçiyorum. Ne kadar sıcak olduğunu fark ettiniz mi arkadaşlar? Buhar çıkıyor. Oo, elim yandı. Neyse. İçiyorum. 3, 2, 1. Çok güzel. Boğazım yandı. Arkadaşlar, ben bu muzlu oraletin güzelliği için 10 üzerinden 10 veriyorum. Bir de bu şarkıyı söylemeden de bitirmiyorum. Yeah. Rolet. Çaycana gittim oraleti muzlu. Muzlu kalmazsa getir karpuzlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Tuzlu kalmazsa getir bana şoşlu. Pepe'deki kızın ismi Şuşu. Olsa aşkına gözlerim şaşı. Köpeğim oldun artık her bana küçük küçüğü. Oraleti muzlu.